Herkese merhabalar. Bir önceki videomuzda neden AliExpress satıcısı olmalısınız, neden ürünlerinizi AliExpress'te satmalısınız, bununla ilgili size detaylı bir açıklama yapmıştım. Şimdi artık AliExpress'e başvurdunuz, AliExpress sizin hesabınızı onayladı ve artık siz de satıcı olarak AliExpress'te yerinizi almaya hazırsınız. İlk önce AliExpress'in paneline girdiğinizde bir gönderim şablonu oluşturmanız gerekiyor. Bu gönderim şablonunu oluşturmak için AliExpress panelindeki ürünler yani Products bölümüne tıklamanız şart. Bu Products bölümünde hemen aşağıda gönderi şablonu alanını göreceksiniz. Bu gönderi şablonu alanına tıkladığınızda karşınıza çıkan ekranda size gönderilerinizi nereden yapacağınızı, hangi kargo şirketlerini kullanacağınızı ya da kargolarınızın ortalama hangi ülkelere kaç gün içerisinde ulaştıracağınızı soruyor size AliExpress ve sizin bu ürünleri göndermeden önce, ürünlerinizi AliExpress sistemine yüklemeden önce bu şablonları oluşturmanız gerekiyor. Bu sebeple AliExpress'e satıcı olarak başladığınızda ilk yapmanız gereken işlem ürünlerinizin gönderim şablonlarını AliExpress'te tanımlamak. Bunun için Add New Template butonuna tıklıyoruz ve karşımıza birkaç tane kargo seçeneği çıkıyor. Bu kargo seçenekleri arasında Free Shipping ya da Custom özel kargolama yöntemlerinden birini işaretlemenizi isteyecek sizden AliExpress. Öncelikle bir tanesini seçelim. Yurt içi gönderiyi seçtiğinizde Custom'a basın. Custom alanında size kıtalar çıkacak. Asya, Afrika, Avrupa ve Amerika kıtası çıkacak. Siz kargonuzu hangi kıtaya yapmak istiyorsanız, örneğin Asya kıtasına kargo yapacaksınız ve ne kadar kargo ücreti alacaksınız Asya kıtasına. Hemen bu custom alanında ortalama ağırlıklara göre örneğin 2 kilo ağırlığa 20 dolar, 1 kilo ağırlığa 10 dolar, 5 kilo ağırlığa 30 dolar gibi kargo ücretlerini bu alanlara girebilirsiniz ve confirm dediğinizde de kargo ücretlerini AliExpress'e Asya kıtası için tanımlamış olacaksınız. Ve aynı ekranda tekrar custom'a bastığınızda farklı bölgeler seçerek, örneğin Avrupa'yı seçerek Avrupa'da göndereceğiniz kargo ücretlerini yine buraya kilogram usulü olarak kargo fiyatlarını belirterek tek tek girebilirsiniz. Ya da hiçbir seçeneği işaretlemeyip direkt free shipping yani ücretsiz kargoyu seçerek kargolarınızı bu bölgelere ücretsiz gönderebileceğinizi müşterilere belirtebilirsiniz. Bu kargo bölümü oldukça önemli. Eğer siz kargo maliyetlerini müşteriye yansıtmak istiyorsanız mutlaka ikinci seçenek olan Custom'ı seçerek her bölgeye ayrı ayrı kargo ücretlerini ürününüzün ağırlığına göre mutlaka belirlemeniz gerekiyor. Bir tane örnek ben sizin için yapacağım. Siz de bu örneği kendinize örnek alarak diğer kargo ayarlarınızın hepsini tamamen kendi başınıza yapabilirsiniz. Örneğin ben Asya kıtasına ve Afrika kıtasına göndereceğim her 1 kilo kargo için, ürün için 10 dolar ücret istediğimi yazıyorum ekrana.
Ve daha sonra buna bir limit veriyorum. Diyorum ki en fazla 10 kiloya kadar hesaplama yap. 10 kilonun üzerinde hesaplama yapma diyorum. Çünkü benim ürünlerim ağırlığı 10 kilo değil diye varsayıyorum. Eğer diyorum ekstra bir ücret istemek istiyorsam 3 kilogram üzerinde 20 dolar kargo ücreti istiyorum diyorum ve buraya bunu yazıyorum. Tabii ben bu rakamları örnek olarak yazıyorum. Siz anlaşmalı olduğunuz kargo şirketinde Asya ve Afrika'ya ne kadara kargoya gönderiyorsunuz? 1 kilo için ne kadar kargo ücreti ödüyorsunuz? Bunları biliyor olmanız gerekiyor ve buna göre de bu ekranı doldurmanız gerekiyor. Confirm butonuna bastıktan sonra artık kargo yönteminiz AliExpress'e tanımlanmış durumda. Siz burada tekrar Custom bölümüne tıklayarak ekranda Add a New Shipping Group diyerek Asya ve Afrika haricinde örneğin Avrupa'ya farklı bir kargo bilgisi girmek istiyorsanız bakın Asya ile Afrika'yı bir önceki adımda yapmıştım. İkinci adımda Avrupa'yı seçtim ve burada Avrupa için kilogram yazıyorum. 1 kilogram için Avrupa'ya 25 dolar istediğimi yazıyorum. Yine buna 10 kilogram limit koyuyorum. Siz bu limiti koymayabilirsiniz ya da farklı bir limit de koyabilirsiniz. Ben tüm alanları doldurmuş olmak için size bu örnekleri gösteriyorum. Örneğin her 5 kilo ekstra 5 kilo içinde 50 dolar kargo ücreti istediğimi yazıyorum ve confirm diyorum. Bakın iki tane kargo planım oluşmuş durumda. Birinci kargo planım Afrika ve Asya kıtası için, ikinci kargo planım da Avrupa için oluşmuş oldu. Save diyorum ve kaydediyorum. Dolayısıyla ben burada oluşturacağım tüm kargo planlarında kargoların hangi ülkelere ne kadar gönderileceğini bu şekilde tek tek bölgesel olarak tanımlayabiliyorum. Siz de tanımlayabilirsiniz. Ve ayrıca ikinci önemli bir nokta da kargoların müşterilere ulaşım süresidir. Burada Customize Delivery Time bölümüne tıklarsanız eğer yine bir önceki örnekte olduğu gibi örneğin Asya kıtasına 15 gün teslimat süresi belirliyorum. Confirm diyorum ve kaydediyorum save diyerek. Ardından tekrar Customize Delivery Time'a tıklayarak örneğin yeni bir Add New Group seçip Avrupa'ya da 6 günde teslimat süresi veriyorum ve confirm diyorum. 6 günde Avrupa'ya tanımlamış oldum. Burada önemli bir detay var arkadaşlar AliExpress için. Siz AliExpress'te satıcı olarak bir müşteriye kargonuzu Türkiye'den en fazla 15 gün içerisinde teslim etmeniz gerekiyor. Çünkü AliExpress 15 gün üzerindeki bir teslimat süresini sistemlerde, ekranlarda kabul etmiyor. Tüm bu ayarları yaptıktan sonra eğer siz farklı kargo şirketleriyle çalışıyorsanız da mutlaka buradan onları da işaretlemeniz lazım. Türkiye Post yani PTT, RMX bunları işaretlemeniz gerekiyor. Yurt içi TR dediği seçenek ise AliExpress'te Türkiye sınırları içerisinde sizden alışveriş yapmak isteyen farklı müşteriler olabilir. Lokal bir satış yapabilirsiniz. O yüzden yurt içi TR'yi de bunun için kullanabilirsiniz. Tüm ayarlarınızı bu şekilde yaptıktan sonra save diyerek mutlaka kaydetmeniz ve AliExpress'e tüm kargo sürelerini bu şekilde tanımlamanız gerekiyor.
Bu işlemi yaptıktan sonra artık ürün ekleme aşamasına geçebilirsiniz. Bu videoda şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda ürünlerimizi ekleyeceğiz ve ürünlerimizi ekledikten sonra da satışa nasıl açacağımızı öğreneceğiz ve daha fazla satış yapabilmek için de satış taktiklerimizi bir sonraki videolarımızda yine izlemeye devam edeceksiniz. YouTube kanalımızı mutlaka takip edin. Bu videoyu da beğenin. amzakademi.com'a da üye olun. Videolarımızı takip ederek AliExpress'te başarılı bir satıcı olabileceksiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.